Selamlar dostlar. Witcher Okulları serisinde Witcher birlikteliğinden ayrılan ilk okul olarak Ayı Okulu'nu anlatmıştık. Şimdi sırada karakteristik yapısıyla oyunların ve ana hikayenin kaderini değiştiren Engerek Okulu var. Engerek Okulu'nu anlamak için ufak bir özet geçecek olursak Order of the Witchers kuruluyor. Onlardan Arnaghad isyanıyla Ayı Okulu ayrılıyor ve ileride Engerek Okulu'nu kuracak olanlar da tam olarak bu isyanda bulunuyorlar. Tabii bu isyanın belli başlı sebepleri var ama en önde gelen sebep Arnaghad'ın tutumu sayılabilir. Arnaghad Witcher'ların sadece canavar avlamasını arzu ederken Engerek Okulu'nu kuracak olanlar insanlar, elfler, cüceler hatta gnomlar için dahi kontrat alabiliyordu. İnsan avlayan bir Witcher fikri ilginç gelse de doğasına aykırı gözüküyordu. Engerek Okulu'nun Ayı Okulu'ndan ayrılmasının diğer sebebi ise Wild Hunt'a olan tutkularıydı. Özellikle başka dünyalara ait görüleriyle ön plana çıkan Ivor Evileye bu hayalet süvarilere karşı görülere sahipti ve onların peşine düşmek istiyordu. Artık sırlarını bulmak mı istiyor yoksa onlara karşı kazanacağı başarının acayip para edeceğini mi düşünüyor bilinmez ama bu isteğinin peşinden gitmek için yandaş topladığı kesin. İşte bu yandaşlar bir gün Ivor Evileye önderliğinde okulu devralmak, Amel Dağları'ndaki kaleye kendileri hükmetmek istiyor ama direniş beklediklerinden büyük olunca başarısız oluyorlar. Başarısız olmuş bu Witcher'lar için yeni bir hayat başlıyor ve bu hayat tam olarak Tir Tochair'de filizleniyor. Tir Tochair kuzeyde Rivia'dan başlıyor, güneyde ta Nilfgaard'a kadar uzanıyor. Engerek Okulu'nun Ayı Okulu'ndan kopup yerleştiği kaleye ise Gotur Gvet deniyor. Yani tam olarak böyle okunuyorsa. Tabii doğasına uygun şekilde insanlar buraya yıllar içinde Engerek İni, Engerek Kalesi demeye tercih ediyorlar ve ismi öyle kalıyor.
Yeni kitabım Tarumar çıktı. Açıklama ve yorumlara bıraktığım linklerden kitabı edinebilirsiniz. Köpek bile okudu. Siz neyi bekliyorsunuz ki?
Engerek Okulu'na mensup Witcher'ların hepsi vahşi av konusunda takıntılıydı. Vahşi ava dair kıtada ne buldularsa kalelerine götürmüşler, bütün söylentileri dinlemişler ve bazıları bu arayışta vahşi avla yüz yüze dahi gelmişti. İşin özünde yıllar içinde onların kıtada yaşamış, sonra kayıplara karışmış elfler olduğunu sezmişlerdi. Okulda yetişenlerin karakterlerine birazdan değineceğiz. Şimdi okulun yaşadığı kötü kaderi ve Nilfgaard'la ilişkisini anlatalım. Vahşi avın peşinde koşup her kontratı alan bu Witcher'lar dönemin Nilfgaard hükümdarı, daha doğrusu Fergus var Emreis'i öldürerek tahtı gasp eden gaspçı tarafından kalelerinden kovuluyorlar. Bunu tabii ki devasa Nilfgaard ordusu yapıyor ve bu Witcher'lara büyük şehirlere girme yasağı koyuluyor. Malumunuz Wild Hunt belasıyla bu kadar uğraşmaları belayı paratoner gibi çektiklerini çağrıştırıyor. Bütün bu dağılmış Witcher'lar kaderlerine uygun hareket etmeye devam ettiler. Hatta Wild Hunt'la olan bağlarını da arttırdılar ama tarih dediğimiz şey tekerrür etmesiyle meşhurdu ve bunu gerçekleştirdi. Bu sefer Nilfgaard'ın başında imparatorluğu geri alan Emhyr var Emreis vardı ve vahşi av peşindeki Witcher'ları ele geçirmişti. Onları kuzeye düzenleyeceği baskınlar için kullanacaktı. Fena bir planı vardı. Başta Letho olmak üzere Aux, Serrit ve birkaç Witcher daha bu plana dahil oldu. Plan gereği kuzeyin kralları teker teker öldürülecek. Nihayetinde bu eylemler başarıya ererse İmparator Emhyr var Emreis Engerek Okulu'nun kalesini bizzat kendisi inşa ettirecekti.
Letho ve diğer Engerek Okulu Witcher'ları tabii ki bu planı duyduklarında kabul ettiler ve yola düştüler. Emhyr var Emreis'i tanısalardı bunu yapmayacaklarına eminim ama hayat işte. Tecrübe etmedikçe bilinçlenmiyor insan. Emhyr'in Witcher'ları Kuzey Krallıklarına saldıktan sonraki planı ise hemen devreye girdi. Witcher'lar kralları öldürecek, arkasından gönderilen ödül avcıları da Witcher'ları deşecekti ki Emhyr'in yaptığı plan açığa çıkmasın ve hatta Tir Tochair'de bulunan kaleyi tekrar inşa etmek, her şeye baştan başlamak zorunda kalmasın. Plan işlemeye başladığında Geralt'ın ortaya çıkacağı da belli değildi. Ama birinci oyunun sonunda adını sanını bilmediğimiz Engerek Okulu Witcher'ı Foltest'i öldürmeye çalışınca işler de karışmaya başladı. Devamında ikinci oyuna geçtik ve Leto'nun suikastleriyle birlikte uzun bir yolculuğa çıktık. Tabii ki bu yolculuk gerçeklerin ortaya çıkmasıyla son buldu ama gerçekler Engerek Okulu Witcher'ları için hayli acıydı. Zaten bazısı da bu yolda ölmüştü. Gelelim Engerek Okulu Witcher'larının yetiştirilmesine ve karakterlerine. Tipik Witcher mutasyonları tabii ki bu okulun Witcher'larına da uygulanıyordu ama Engerek Okulu'na özgü bir şey daha vardı. Bu karakteristik meselede okuldaki öğrenciye hayatlarını paylaşacakları bir hayvan veriliyordu ve öğrenci bu hayvanın tüm her şeyiyle ilgileniyordu. Her gününü onunla geçiriyor ve aralarında inanılmaz bir bağ oluşuyordu. Witcher sayılacakları çağa geldiklerinde ise bu hayvanı öldürmeleri isteniyordu. Başta acımasız gelse de okulun zaten acımasız Witcher'lar yetiştirdiği düşünüldüğünde normal geliyor. Düşünün ki Letho kralın kellesini hiç acımadan iki hamlede alıyordu. Hey gidi koca baba yiğit Letho hey. Öğretmenlerin de çocuklara acımasız davrandıklarını herhalde söylemeye gerek yok. Engerek Okulu'ndan nihayet kıtaya kontrat almaya çıkan Witcher'lar okula has ekipmanlar taşıyorlardı. Bunlardan herhalde en ikonik olanları küçük hançerleriydi. Bıçak mı denir ne denir bunlara? Neyse, oyunlara aşina olanlar için dagger desek daha doğru olur herhalde. Tabi bu hançerler engereğin dişlerini temsil ediyordu ve yine bu dişleri temsilen okulun Witcher'ları bu hançerlere özel yağlar sürmeyi de ihmal etmiyorlardı. Bu yağlarda genellikle zehirler kullanılıyordu ama her zehirde düşmanın türüne göre değişiklik gösteriyordu. Engerek Okulu Witcher'ları suikast temelli eğitim alıyorlardı ve buna yönelik saldırı yöntemleri geliştirmişlerdi. Aniden ortaya çıkıp düşmana bıçakları saplamak ve geri çekilmek ya da düşmana sinsice yaklaşıp sırtından bıçaklamak bu metotların ikisiydi. Çok hızlı hareket ediyorlardı. Kedi Okulu Witcher'ları ile birlikte en hızlı hareket eden Witcher'lar Engerek Okulu Witcher'larıydı. Videonun başında sözünü ettiğimiz gibi her haltın kontratını alıyorlardı, yeter ki para ceplerini doldursun. Parayı verdikten sonra ne yaptıklarının çok önemi yoktu ama ortada para yoksa tarafsız kalmayı yeğliyorlardı. Birçoklarına göre ise bu tarafsızlıkları Nilfgaard'ın onları parçalamasının önünü açan etkenlerden biriydi. Adamlar da ne yapsın, oraya kayıyorlar olmuyor, buraya kayıyorlar olmuyor. Ah be abi, üzüldüm bak. Okulun Witcher'ları hızlarını azaltmayacak zırhlar giymeyi tercih ediyorlardı ve zırhlar genelde koyu tonlarda oluyordu. Malum adamlar suikast yapacaklar, beyaz giyinip ortalıkta gezecek halleri yok.
Engerek Okulu'nun tanınmış simalarına gelecek olursak Aux, Gering of Kharkiv, kurucuları Ivor Evileye, Colgrim, Letho of Gulet, Serrit, Varit ve Witcher 1'de içinden geçtiğimiz adı sanı bilinmemiş Witcher sayılabilir. Bunların en ünlüsü ise tabii ki Leto'dur ve acıların çocuğu Emrah gibi bir hayatı vardır. Yine de doğru yolu seçmeye çalışan bir Witcher gibi gözükür. Leto'ya üzülüyorum valla, yazık elemana. Bence en ilginç Engerek Okulu Witcher'ı ise Varit'tir. Bu Witcher'ın gözleri görmez ama öyle bir yeteneği vardır ki ona göz olarak geri döner. Yarasalar gibi ekolokasyon yapar ve cisimleri öyle seçer. Hatta Varit'le özdeşleşmiş supir işareti dahi vardır. Colgrim'in de hikayesi aslında ilginçtir ama detaylıca başka bir videoyu bırakmak istediğimden şimdilik sadece adını andık. Engerek Okulu görüldüğü gibi hayli ilginç bir okul ki Witcher dünyasının tam göbeğindeki olaylara el atmış karakterlere sahip. Benimse okul hakkında anlatacaklarım bunlar da diyor ve ufaktan kapanışa geçiyoruz. Kanala katıl üyesi olup bana izlenme kaygısı gütmeden bu videoları yapmamı sağlayan dostlarıma teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.